Arkadaşlar böyle şans yok ya. Seviyesi gitti, aşağı düştü. Dur bir dakika. Atlasam ölür müyüm? Ama riske girmeyeyim ya. Suya atlayayım en iyisi. Ama suya atlayınca da öldürürüm diye korkuyorum. Bilmiyorum. Aa, karşıda da bir şey var. Karşıda ne var lan? Bir şey inşaat edip gitsem mi karşıya? Merak ettim. Benim bir şeyim var mı? Gitmek için yok galiba. Bak biri böyle bir şey yapmış. Bu ne? Havuz mu bu ne? Şu var ama çok uğraştırır. Kim yapacak öyle? Suya atlayınca ölüyor muyduk ya? Uf, riske girmek istemiyorum ama karşıda da bir şey var. Elmas mı diyeceğim de oyunda elmas yok. Aşağı atlayacağım galiba. Tek seçenek bu çünkü inmeye üşeniyorum. Atlıyorum. Ay. Bakayım yine. Tamam. 3, 2, 1. Atladım. Ölmeyeyim lütfen. Oh tamam. İçim rahatladı. Bir dakika. Şimdi benim şey yapmam lazım. Şömine, çünkü etlerimi pişireceğim. Çünkü açlıktan ölüyorum. Hiç açlık sıkıntı çekmezdim. Hatta fazladan bile olurdu. Şimdi çekiyorum. Bir de ikide bir şurada you are staring çıkıyor. Bana odun vere. Pişir pişir pişir. Yemek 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 yemek. Aa, kristal şey. Şunu bir deneyeyim. Aa, pişmiyor mu bu? Hayır, yanlışlıkla et aldım. Neyse kalsın bari. Şunu da pişireyim. En son meteor düşmüştü. Fakirlerden çalmıştım. Shit shit. Al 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 al. Şu madenleri al. Alabilir diye aldım çünkü adam vardı. Oh ye şunu, ye ye ye. Tamam. Adam geldi buraya. Nerede o? Ha, şurada. Ha, bu tepedeki adam. Ne ara gelmiş buraya? Az önce şey dedi lan. Ne haber? Bana bak. Dostuz biz. Hey uzaylı, dostuz. Aa, şurada mamutlar var. Şunları merak ettim ya. Adama biraz maden vereyim. Al altın. Bende fazla oldu.
Ha, adamla takım olduk gibi bir şey oldu. Ay eyvallah. İyi şey. Al sana. Ben hediye olarak vermiştim sana. Al. Verme bana bir şey. Ben gidiyorum. Hediye niyetine verdim ben sana onu. Bir şey verecek mi? Bir durayım da. Bin ne demek lan İngilizce? Bin arka. Heh. <laughs> Adamla takım olduk. Çok tatlı. Lan. Bana et lazım. <gasps> Anam bu ne? Ama öldürmem lazım size. Bana etim lazım. Şunu bana ver. Ya arkadaşlar şunları nasıl evcilleştiriyoruz ya? Bana bir net var bende. Oluyor mu? Bir yerine mi takmam gerekiyor? Bunu evcilleştirince bayağı iyi oluyor da işte. Aa seviye dur. Seviyeyi alırım. Bana sal. Aa, ete gel, ete gel, ete gel. Derileri sen alabilirsin. Ben biraz level kasacağım kanka. Daha doğrusu et kasacağım. Ölüyorum açlıktan. Kanka onu bana sal ya. Sen mi alacaksın neyse hadi. Ya beraber alalım. Hey. Takım olduk lan adamla. Çok şirin aslında ama işte bana et lazım. Etlerimi almasa iyi. Mamut nasıl evcilleştiriliyor bana yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü evcilleştirirsem çok iyi olur. Çünkü bir eğer yaptım da böyle. Eğer herhalde. Çal çal çal. Et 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 et. Tamam. Derileri sana atayım diyeceğim de. Ay şükür şunu at mesela. Biraz deri at tamam. Dur. <laughs> Oha kule yaptım. Dur geleyim adama. Hayır. Oy! Sen bunları nereden buldun?
Adam çok tatlı ya. Öldürmem ben bunu. Gel gidiyoruz kanka. Al şu etleri. Ne dedi lan? You gave me more than I did. Tamam. No no. What? Neyse ya. Gel ben alırım. Açım zaten. Hehe. Gel gidelim bebek. Uf, buralarda bir şeyler olmuş ama. Gel gel boş ver. Anlamadı adam. Şunu vermesi çok iyi oldu arkadaşlar. Bu kaskı onu yaptım ve o neredeyse bulunamıyor. Ya bulunuyor da ben nereden bulundu bilmiyorum. Ne yapıyor lan bu adam? Kanka gel. Gel. Why did I say the uvu? Neden uvu attım falan dedi galiba. Oğlum geliyorsan gel ya. Ne yapıyor adam? Et mi pişiriyor aynı? Ama neyse, onun da küçük maceramız işte. Alayım eti. Et. Bana etini ver. Level de ver. Biraz keseyim. Üzgünüm bebek. Bebek değil artık, kocaman oldu. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Bebekleri öldürmeyeceğim. Oy tipe bak. Lan oha. <laughs> İttiriyorum lan kocaman. Bir koydum tekme attım lan. Babanızı öldürmem gerekiyor. Bam, bam poposuna. Ha, level alayım. Eti de alayım. Tamam. Bebek. Seni öldürmeyeceğim. Burası güzelmiş lan aslında. Ama maden yok işte. Şunlar nereden bulunuyor acaba ya? Bir YouTube'dan bakmam gerekiyor. Aa, lan bu ne? Lan ne oluyor? Oha bir dakika, Allah belanı.
Ananı satayım. Levele bak. Ay, levele gel. Level up, level up. Uf, ne oldu oğlum bir anda? Gökyüzünden şey, ha adam galiba o yüzden bekliyordu. Uf, kaç seviye oldum lan? Bir dakika. Hastır. Bir dakika, bayağı level atladım. Bir şeyler yapabiliyorum herhalde artık. Ay, zırhlarını yapmayı öğren. Şunu yapacağım büyük ihtimalle. Bir ara yapmam gerekiyor. Bunlar da elmas herhalde ya. Uf, ya şu çekici yapacağım. Zırhı yapmayacağım da çekici mutlaka yapacağım. Çantayı da yaparım ya. Aynen, çantayı da yapmayı planlıyorum.